Kadim Yaşam'dan sevgilerle olduğun yerde kulağım bende. İşte başlıyor dinlence.
Bu bölümde sizlere kaybetmek üzerine bir derleme hazırladım. İnsan kaybetmeyi nasıl öğrenir? Kaybetmek ve kazanmak hayatın her alanında var mı? Bir şey daha farklı olsaydı neler farklı olurdu ya da olur muydu? Şu an ben de hastalık süreci sebebiyle sesimle ilgili bir geçici kayıp yaşıyorum. Ara vermek istemediğim için kaydımı bu şekilde gerçekleştiriyorum. İnsan küçük büyük kayıplarla sınanır hayatta. Ve her biri insanın dayanıklılığını, direncini ve içsel gücünü sınar. Kaç kayıp yaşar insan hayatta? En acı kayıp nedir? Ölüm, yalnızlık, açlık, parasız kalmak, evsiz kalmak, yetersiz hissetmek, daha neler neler. Kaybetmek hayatın kaçınılmaz bir parçasıdır. Herkes zaman zaman kayıplarla karşılaşır ve bu deneyimler hayatın öğrettiği derslerden, geçmek zorunda bıraktığı sınavlardan biridir. Kaybetmek acı vericidir. Sevdiğimiz birini kaybetmek, bir hedefe ulaşamamak, beklenmedik bir durumla karşılaşmak. Bu tür deneyimler insanın büyümesini ve gelişmesini sağlayan bir fırsattır. Önemli kayıplar yeni bir yola götürür, insanların kendisini ve çevresini daha iyi anlamasına, değerli olan şeylerin kıymetini daha iyi anlamasına, takdir etmesine yardımcı olabilir. Bu süreç ve yol kaybın ne olduğuna göre değişebilir. Kayıplar insanların yaşamında derin izler bırakır. Bazı kayıplar travma, bazı kayıplar döngü, bazı kayıplar tecrübe yaratır. Bazıları ise yara izi bırakır. Bazı kayıplarsa iyi ki olmuştur. Sevdiğini, bir hayali veya bir parçasını kaybetmek geri dönülemez bir değişikliğe neden olabilir. Bu kayıpların ardındansa bir boşluk kalır. O boşluk sanki yaşamın içinde bir parça eksikmiş gibi hissettirir. Bir sevdiğimizi kaybettiğimizde onların yokluğuyla birlikte gelen sessizlik ve yalnızlık duygusu bizi sarar. Artık o kişiyle paylaştığımız anılar, hayaller, günlük rutinler bir boşluğa dönüşür. Onların yokluğuyla dolan bu boşluk zamanla derinleşir ve daha hissedilir hale gelir. Hayat ritmine kapılıp ilerlerken onun sevdiği bir şeye, bir anıya denk gelince ansızın boşluk sızlamaya başlayabilir. Bu bir döngü sayılır.
Kaybedilen bir hayal veya hedef benzer bir boşluk yaratabilir. Belki uzun süredir peşinden koşulan bir hedefe ulaşamamak, belki bir hayalin beklenmedik bir şekilde suya düşmesi. Bu tür kayıplar geleceğe dair umutlarımızı sarsar ve bizi belirsizliklerle dolu bir boşluğa iter. Buradan bir tecrübe kazanımıyla çıkılabilir. Uzuv kaybıyla karşılaşan bir kişi genellikle ilk etapta şok ve üzüntüyle karşılaşır. Uzuv kaybıyla başa çıkmak sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak da büyük bir dayanıklılık gerektirir. Kişi kendisini ve yaşamını yeniden tanımlamak zorunda kalır. Bu süreçte içsel bir dönüşüm yaşar. Bu ciddi bir travmadır ve yeni bir yaşam benimsemek gerekir. Eşinden şiddet gören bir insanın ayrılması ise güzel bir kayıptır. Her yaşta insan kayıp yaşar. sekiz yaşındaki bir çocuk için çikolatasını kardeşinin yediğini öğrenmesi de o an onun için zor olabilir. Herkesin farklı bir yaşam yolculuğu var. Herkes gördüğü kadarını yük alır hayatta. Bizi ayıran yükü nasıl bıraktığımız ya da bırakmadığımızdır. Bir filozofun anlattığı gibi, yaşam bir nehir gibidir. Nehir akar, eğilir ve bazen engellerle karşılaşır. Ancak nehir engellere takılmadan akar ve yoluna devam eder. İnsan yaşamı da böyledir. Kayıplarımız nehirdeki taşlar gibidir. Onlarla karşılaştığımızda dururuz ve etraflarına bakarız. Ancak unutmamalıyız ki nehir devam eder, hayat da öyledir. Kayıp süreci kişinin değerlerini, önceliklerini ve hayatın anlamını daha derinlemesine anlamasına, farklı anlamlar bulmasına, yeni yaşam nedenleri bulmasına yol açabilir. İlk şok ve üzüntü hafifler ya da evrilir. Kayıpların etkisi insanın ruh halini, kayıp olanla aradaki bağın gücüne göre değişir. Her insan hayatının her döneminde büyük küçük kayıplar yaşamak durumunda. Bazıları seçimler dahilinde, bazıları değil. Bazıları engellenemez, bazıları durdurulabilir. Acı insanlığın ortak paydası ve insan hayatı her şeyin harmanlandığı bir alan. Kaybetmek kaçınılmaz. Doğmak bile sıcak ana rahmini kaybetmek ama hayata farklı bir yerde merhaba demek. Belki de hayatın gizemlerinden biri kayıpların içine gizledikleridir. Yaşamın karmaşıklığını, zorluklarını ve aynı zamanda değerini Orhanveli Rubaisinde çok güzel vurgular. Ömrün o büyük sırrını gör bir bak da, bir tek kökü kalmış ağacın toprakta. Dünya ne kadar tatlı ki binlerce kişi, kolsuz ve bacaksız yaşayıp durmakta. Sırlarınızı kolaylıkla keşfetmeniz dileklerimle.
Ben söyledim, sen dinledin. Teşekkür ederim.